Dört ülkeden Türkiye'ye okumak için gelen ve burs programından faydalanan öğrenciler için mezuniyet töreni düzenlendi. Bu yıl onuncusu düzenlenen törende üç bine yakın öğrenci kep attı.
Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Eren ve Sayın
Filistin, Kosova, Kazakistan. Türkiye'de okuyan yüz dört ülkeden üç bine yakın öğrenci mezuniyet coşkusu yaşadı.
iki bin on iki yılında kırk iki bin civarı başvuruyla başlayan Türkiye bursları bugün yüz yetmiş sekiz farklı ülkede yüz altmış beş bin başvuru seviyesine ulaşmıştır. Uluslararası öğrencilere yönelik her yıl yaklaşık beş bin kurs verilmektedir. Bu yıl yüz dört ülkeden dokuz yüz kırk lisans, dokuz yüz kırk bir yüksek lisans ve dört yüz seksen beş doktora öğrencimizi mezun ettik.
Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı iki bin on iki yılında uluslararası öğrenciler için Türkiye Bursları programını hayata geçirdi. Bu burslardan yararlanan öğrenciler için Ankara'da onuncu Uluslararası Öğrenci Mezuniyet Töreni düzenlendi.
Bizim ortak bir ülkemiz var, Türkiye. Ortak bir dilimiz var, Türkçe. Ortak bir amacımız var, eğitim. Ortak bir idealimiz var, barış ve ortak da bir kimliğimiz var. Bu da Türkiye mezunu olmak.
Türkiye'de olmayan öğrenciler ve aileleri de mezuniyet törenine online olarak katıldı.
Kırmızı.